Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam anlam arayışında olan insanlığa bu dünyaya nereden ve niçin geldiğini ve nereye gideceğini sorup soruşturan insanlığa neden bu dünyada bulunduklarını, bu dünyadaki varlık gayelerini ve nereden geldiklerini ve nereye gideceklerini haber vermiş, onların bu müşkil sorularını cevaplamıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zahiren yokluğa doğru giden insanlığa, iman ehli olan insanların yokluğa değil ebediyete gittiklerini, ölümün firak değil vuslat olduğunu haber vermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanoğluna hak ve hakikati tebliğ etmek suretiyle insanlık için rahmet olduğu gibi bu tebliğ vazifesini yaparken, insanlara hakkı ve hakikati anlatırken, cennetin ve cehennemin ne olduğunu, iyilik yapan insanların cennetle mükafatlandırılacaklarını, zulmeden insanların ise cehennemle cezalandırılacaklarını insanlara tebliğ ederken de merhameti, sevgiyi elinden bırakmadı. İnsanlığa rahmetiyle ve merhamet duygusuyla tebliğini yaptı, hak ve hakikati bildirdi. Rabbimiz Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefkat ve merhametine ilişkin şu şekilde buyurmuştur. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Rabbimiz başka bir ayeti kerimede şu şekilde buyurur. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen onlara sırf Allah'ın lütfettiği merhamet sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz senin etrafından dağılıp giderlerdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tebliğ vazifesini yerine getirirken de şefkat ve merhamet ekseninde bunu yerine getirmiştir dedik. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insana insan olduğunu hatırlatan merhameti göz ardı etmiş olsaydı, eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insana insan olduğunu hatırlatan merhameti göz ardı etmiş olsaydı, Allah onu merhamet timsali olarak yaratmamış olsaydı, ayet-i kerimenin bize bildirmiş olduğu gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafından insanlar dağılıp gideceklerdi.